Varikosel hastalığının ilaç ile, bitkisel tedavi ile veya geleneksel tamamlayıcı tıp yöntemleri ile tedavi yapılması yanlıştır. Tedavi edilemez. Bu tarz yaklaşımların faydası yoktur. Vakit ve maddiyat kaybına neden olur. Vakit kaybı nedeniyle bu sürede oluşan testis hasarı da geriye döndürülemez bir kayıptır. Varikosel tedavisinin tüm dünyada tıp otoriteleri tarafından belirlenmiş, etkinliği kanıtlanmış tek tedavisi cerrahi tedavidir. Cerrahi tedavinin amacı varikosel halini almış damarları bağlayarak testis içerisindeki kanın normal damarlardan akışına yol vermektir. Varikosel tedavi yöntemleri arasında zaman içinde elde edilen tecrübeler sonucunda en etkili ve nüks riskini en fazla azaltan teknik ön plana çıkmıştır. Başarısı en yüksek, komplikasyon riski en düşük tedavi yöntemi mikrocerrahi ile yapılan subinguinal mikroskobik varikoselektomi uygulamasıdır. Bu yöntem ile cerrahi alan mikroskop altında görülerek büyütülür ve rahatlıkla sadece varikosel halini almış damarlara müdahale edilebilir. Atar damar ve lenfatik damarlara zarar verilmez. Nadiren yapılan laparoskopik, yüksek ligasyon, embolizasyon, skleroterapi yöntemlerinin başarısı düşük, komplikasyon riski yüksektir. Laparoskopik ve robotik cerrahi ile bağlanılması gereken damarlara ulaşılamadığı için hem başarısı daha düşük, hem tekrar etme riski yüksek hem de pahalı yöntemlerdir. Perkütan embolizasyon, skleroterapi ise yan etkilerinin yüksekliği, radyasyon riski, yüksek başarısızlık ve tekrar etme riskleri nedeniyle bazı ülkeler haricinde terk edilmiş yöntemlerdir.